28 yaşındasın sen.
Evet.
Dönelim en erken anılarınla beraber çocukluğa. Sen nasıl bir evde doğdun? Kimler vardı o evde?
Ailem beni sevgiyle büyüttü diyebilirim aslında ama biraz fazla korumacıydı. Özellikle annem. Annem için ben sanki yani çok büyük bir mücevher. Hani onu sürekli yanında tutması gereken. O yüzden dışarı çok açılamadım. Yani uzak bir mahalleden uzak bir yere gidemedim. Uzak arkadaşlarım olmadı. Hep lokal hocam. Hep evin çevresinde, evin önünde ya da evin içerisindeydim. Ben bir de çok hastalıklı bir çocuk geçirdim. Yani inanılmaz baş ağrılarını hatırlıyorum. Sinüzit rahatsızlığım var. İnanılmaz baş ağrıları. Defalarca hastaneye yattım. İşte her hafta iğne vurulmaya gidiyordum hastaneye. Ağır bağırsak, yani iç mide bağırsakla ilgili problemler yaşadım çocukluğumda. Annem de çok bahseder bundan. Belki ben bu kadar çok hasta olduğum için de annem bu kadar korumacıydı. Şimdi bakın bende de bazı şeyler çözülmeye başladı hocam. Yani çok zayıftım ben çocukken. Böyle olduğuma bakmayın. Minicik bir şeydim. Kendim hatırlıyorum yani sürekli serumlar yerdim. Geceleri hastalık, sürekli hastaydım hocam ben.
<laughs>
Çok aslında hastalık anlamında, sağlık anlamında çok sorunlu bir çocukluk geçirdim.
Bütün anneler için çocukları kıymetlidir. Bu kıymetin içerisinde bütün anne babalar çocuklarını dış dünyadan gelebilecek tehlikelere karşı korumak da isterler. Evet, Kadir'in annesinin de söylediği gibi ya da Kadir'in de hissettiği gibi her çocuk mücevherdir. Ama mücevherler dış dünyanın bütün ışıklarını almalılar. Bazen kirlenip hayat içerisinde gördükleri zararlardan dersler almalılar. Eğer biz çok koruyucu bir tutumla, çocuğa karşı korkutucu bir tutumla onu gerçek hayattan korumaya çalışırsak o çocuğa gerçek hayatı da öğretememiş oluruz. Dış dünyada güvensizlik algılayan, kendini güçsüz hisseden, büyümekte olan bir çocuk da hep hayat içerisinde evinde kalmak, o güvenli alanın içerisinde kalmak ister. Ama orada kaldığında hayatın heyecanlarını, hazlarını, risklerini algılayamaz ve bütün bunların hepsini tek bir kaynaktan yaşamaya çalışır. Oyun bağımlılığında bu kaynak bilgisayar ve oyun oluyor hayatın içinde. İyi ki atlatmışsın hepsini. Önce onu söyleyeyim.
Sapasağlam buradayız.
Evet, çok şükür. Aynı zamanda da annenin de endişeleri, korkuları var süreç içerisinde. Tabii ki sağlığınla uğraşıyor anne olarak.
Evet.
Peki dışarısı? Bir düşün 6-7 yaşlarını. Aileyle beraber de çıkabilirsin. Kendin de ne bileyim işte belki bir gider miydin bilmiyorum bir bakkala bir yere.
Tabii gidebilirim.
Çıktığında geldiğinde sokakla dış dünya ile ilgili nasıldın o dönemde?
Çocukluğumda dış dünya yoktu hocam ya. Çocukluğumda dış dünya okuldu. Yani 6-7 yaşında Hep evdeydim hocam.
Peki okul?
O zaman okul, ben Finike'de 2 tane okul değiştirdim. Daha sonra ailem Antalya'ya taşındı. Haliyle ben de taşındım. En nihayetinde Antalya'daki çocuklar çok farklı hocam. 6. sınıfta başladım ben Antalya'ya. İşte ellerinde cep telefonları, muhabbetler çok farklı. Bilgisayar oyunlarından bahsediliyor işte diye bir oyun vardı o zaman, popülerdi. İşte arkadaş sıranın tepesine çıkmış, herkes çevresini anlatmış, oyunu nasıl geçtiğini anlatıyor. Böyle bütün sınıf onu dinliyor. Yani Antalya'da biraz o suyu, yani nasıl söyleyeyim, tadı bozuldu yani o işin hocam, eğitim işinin.
Çocukların hayatlarında geçişler önemlidir. Biz bir aile olarak bazen yeni bir düzene, yeni bir sisteme, yeni bir şehre adapte olmaya çalışırken önceliğimiz çocukların adaptasyonu olmalıdır. Özellikle bu tarz değişiklikler yaşandıktan sonra taşınmalarda, göçlerde, değişikliklerde çocukların duyguları daha iyi kollanmalı. Çünkü insan aslında adapte olmaya açıktır. Ama engellendiği noktalarda çocuklar bazen adaptasyonu yaşamayabilirler ve bu da onlarda ruhsal bazı sıkıntılara sebep olabilir. Peki, sen bu büyüme aşamasının neresinde tam olarak bilgisayar ve oyunla tanıştın?
Aslında ben ilk bilgisayarla tanışmam benim yine 6-7 yaş. O da şöyle oluyor, anlatayım hocam. Babamın ofisi var. Benim babam yüksek ziraat mühendisi ve zirai danışmanlık ofisi var. Bilgisayar giriyor. Yıl 99 falan, 98-99 ve yok. Finike'de çok yok yani. Benim o zaman küçük mahalleden eşim, eş, dost, komşu böyle çocuklar gelirdi, böyle ofisin camından bakarlardı. İçeride bilgisayar var diye böyle. Abim de 10 yaş büyük olan benden, Bayram abim, kendisine çok selam. Otururdu işte oynardı. O zamanki oyunlar. O zaman yine vardı. Vardı. Bu oyunları oynardı hocam. Ben de kenarında otururdum. İzin verirse böyle son 10 dakika falan iyi hadi geç oyna derdi. Kıyamazdı. O. Ama o zaman benim içimde ukde kaldı zaten bilgisayar.
Hı hı.
Çünkü hep abim oynardı, ben izlerdim. Yanındasın, hep erişemiyorsun ona. Yani dokunamıyorsun.
Kadir, özellikle lise dönemine başladığın dönemi hayatına internetin de girişiyle beraber gerçek anlamda bağımlılık içinde bir başlangıç olarak da tanımladığım bir yer var bana daha önceki sohbetimizde de.
Evet.
O yaştaki Kadir'i anlat isteyeceğim bana. Yani oradaki oyun bağımlılığı nasıl? Kadir ne zaman bilgisayarın başına geçer? Ne kadar kalır? Ne zaman kalkabilir ya da kalkabilir mi o bilgisayarın başından?
Hocam benim işte bu Antalya taşındıktan sonra adapte olamamam lisede katlanarak devam etti. Ve gittiğim lisede böyle her ortamdan, hani kenar mahalle dediğimiz mahallelerden gelen çocukların da bulunduğu, her ortamdan bulunan Her ortamdan çocuğun olduğu bir liseydi yani. Ben de süt. Yani. Olmadı hocam. Orada da şey yapamadık. Eve de internet girmesiyle artık ben başka oyunlar keşfetmeye başladım. Bir de şöyle bir talihsizlik var. Benim oturduğum evin hemen yanında video CD'ci vardı. DVD, VCD satan, oyun satan, film satan bir işletme vardı. Ben okuldan gelirken, giderken harçlıklarımla sürekli bir oyun alır, eve geçer, bitirir, devam ederdim. Oyun alır, eve geçer, bitirir. Sürekli oradan oyun alırdım yani. Böyle 10-15 tane oyun alıp bitirmişimdir. Hocam bir gün diye bir oyun kurdum. Oynadım. Hatta 2 sefer, 3 sefer bitirdim. Ve bu oyunun ikinci bir versiyonu olduğunu gördüm. Multiplayer.
Hı hı.
Yani çok oyunculu. Başka insanlarla mücadele ediyorsun. Bu nasıl oynanır diye araştırdım. İşte bazı CDK dediğimiz şeylerin satın alması gerekiyormuş falan filan. Hepsini aldım, hallettim. Ve ben bu oyunu çok oyunculu oynamaya başladım hocam. Ve tam anlamıyla bağımlılık dediğimiz olay o zaman başladı. O kadar zevk alıyordum ki hocam. O rekabet. İlk başlarda çok kötü oynuyordum tabii. Başka insanlarla oynuyorsun. Gerçek insanlarla oynuyorsun ya. Adam Türkiye'nin başka bir köşesinde, hatta dünyanın başka bir köşesinde ve senle rekabet halinde. Savaşıyorsun onunla. İnanılmaz keyif alıyordum hocam.
Dış dünyaya dair bir sorumluluk almıyor artık bu çocuk. Dış dünyadaki insanlardan önce çekiniyor, daha sonra uzaklaşıyor ve sosyal hayat içerisinde yalnızlaşıyor. Aynı zamanda hayatın içerisinde başarı kriterlerinin karşısında tutunduğu, kendini değerli hissettiği çok bir alan da yok. Tam böyle bir dönemde bir evin içerisinde uzun saatler boyunca oyun oynayarak geçirdiği bir dönem var. Kadir kendini o dönemde değerli hissetmediğini anlatıyor ve değeri oyunda buluyor. Hani o dönem için dış dünyadaki Kadir'i tanımlarken bence hayatı tanımaya çalışan bir çocuk için iyi bir tanım değil ama dış dünyadaki tanımı yaparken süt dedin kendine.
Evet.
Oyundaki Kadir'i ne olarak tanımlarsın?
<laughs> Monster hocam, canavar. Ben bu oynamaya başladım. Zannediyorum bir sene oldu olmadı. Ama deli gibi oynuyorum. Derslerin hepsi kalmışım hocam. 13 ders var zaten. 11 tane. İşte 11 tanesinin 6'sı 0, 7'si 1 falan. Hocam bir oyun yaptı. Activision. Muazzam. Gerçekten döneminin bence hala dünyanın en iyi FPS oyunu. Bana göre. Bilgisayarımda hala kurulu. Arada oynarım. Bu oyunla tanıştıktan sonra hocam Zaten 2 ile şey olmuştuk. Ben işte geçince uç boyutlarda artık yani. Gözümü boynuna kapatıyorum, gözümü boynuna açıyorum. Boyundaki vuruşlarımı video edit yapıyorum. İşte bizim grubumuz var. Facebook grubu. İşte o zaman Xfire diye bir şey vardı. Xfire buralarda paylaşıyorum. İçerikler paylaşıyoruz. İşte Photoshop <laughs> yapmayı öğrendim. Logo yapıyorum. Takım kuruyoruz. Takıma logo yapıyoruz falan böyle. Kendimi sanki hocam Fenerbahçe'de top oynayan bir futbolcu gibi hissediyorum. Yani amaçlarım var ve çok ufak ufak da olsa aslında e-spor yapmaya başladık.
Ben anlattıklarından yola çıkıyorum. Heyecan tanımlıyorsun, haz.
Hocam anlatırken ne kadar mutlu oluyorum ya.
Bu arada bizim gençlerimiz için de söyleyelim bunu. Bu işin heyecanıyla bir derdimiz yok. Hatta oyun oynamak yer yer ne büyük keyif verir insana. Buradaki mesele hayattaki bütün sorumlulukları bırakabilecek boyuta. Demin Kadir anlattı ya, yani sadece tuvalete kalkmak için kalkardım bilgisayarın başından dediği yer. İşte kaç dersten kaldığını anlatıyor. Artık okula gitmekle ilgili bir yeri bırakmış. Bağımlılığın tanımlandığı ve oyunun hayatı engellendiği yer burası. Yoksa bütün çocuklar keyif aldıkları oyunları belli sürelerle hayatın içerisinde oynasınlar büyüdükçe. Bunun haz veren, keyif veren tarafları var. Biz yetişkinler için de var bu arada. Ama gerçek hayat duruyorsa problem var. Şimdi bakıyorum sana, gerçek hayatta heyecan yok. Çünkü öyle bir çevre yok. Ama burada kurduğun bir çevreyle ortak bir heyecan duyabiliyorsun.
Hocam çevre şöyle de bir çevre var. Ünlü oluyorsun artık. Yani bu oyunu oynayan mesela 1000 tane çocuk var. Tamam mı? Serverlar var. Bu serverların içerisinde oynuyorsun. İşte maç serverları var, public serverlar var. Herkesin tek olduğu free for all serverlar var. Ve ben kendi nickname'imle hocam bir server'a girdiğimde mesela 20 tane oyuncu var. Ben bir giriyorum. Sol yukarıda yazıyor. XDS login diyor. Ondan sonra herkes o hoş geldin. XDZ HG S A A S A S A S A S. Hocam bir başlıyordum ben vurmaya. Tık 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 tık. 20 dakika içinde serverda birinciyim hocam.
Burası yine önemli. O bahsettiğimiz başarı ihtiyacın karşılanıyor heyecanın yanında. Kadir, bu arada aidiyet anlatıyorsun bana. Yani bir gruba, bir oluşuma ait hissetmek. Bir çocuk için o kadar önemli bir ihtiyaçtır ki dış dünyada alamadığın yeri aldığın bir yer burası ve değerli hissetmek. O tık tık yükseldikçe sen yine dış dünyada yoksun kaldığın değerlilik ihtiyacı da buradan geliyor.
Evet.